Selamın Aleyküm kardeşlerim. Bugün size güzel bir hile göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar Fest'i e, Exploit sunucusuna katılmanız lazım Discord'da. Ben size açıklama kısmından linkini vereceğim onun. Ve buradan e, Verifier kısmı olacak. Oradan Agree yazarak e, bütün sunucuları açacaksınız. Oradan S P T S script'e geleceksiniz tıklayıp. Sonra buradan Killing kodunu bulacaksınız, indireceksiniz. Ve ee, şöyle kapatalım. JJsploit'e gireceksiniz. Ben size açıklama kısmında yine bunun linkini verdim. İlk başta oyunumuza girelim. Hemen oyun merkezine girelim. Ben bu hileyi seviyorum. Bu hile ee, adam öldürme hilesi, yani ee, çabucak kill kasma hilesi. Buradan play'ımıza basalım. Buradan attack'a basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hilemiz açılıyor. Lua'ya basacaksınız ve buradan C T R L A yaparak hepsini sileceksiniz. Sonra indirdiğiniz kodu kopyalayıp C T R L V yapıp buraya yapıştıracaksınız. Sonra Execute'a basacaksınız. Ve şimdi JJsploit ile işimiz kalmadı. Arkadaşlar bizim işimiz kill butonuyla, yani şu üçüyle işimiz yok. Bu kill'e geleceksiniz. Buradan name kısmına istediğiniz kimi yanınıza çekmek istiyorsanız onun ismini yazacaksınız ve kill'e basacaksınız, buradaki kill'e. Ondan sonra o sizin yanınıza ışınlanacak ve o adama istediğiniz bir skill'i atarak öldüreceksiniz. Bu kill all risk'te, yani şey kill all da kill all'a basarak bak bütün e, herkesi yanıma çekiyorum ve istediğim bir tane skill'i kullanıyorum ve e, benden gücü düşük olanlar ölüyor. Çok güzel bir script. Ben seviyorum. Her zaman kill kasmak için bunu kullanıyorum. <clears throat> Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hilem bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.